Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, on dört Eylül Evet, on dört, on dört Eylül çarşamba akşamından arkadaşlar e, güncellemeleri inşallah aktarmak üzere buradayız. Evet, şöyle hemen sıcaklık bakalım ki arkadaşlar. E, sıcaklık inşallah yavaş yavaş tekrar artmaya başlıyor. Yarın e, yine tekrar artabilir arkadaşlar. E, batı ve iç ve batı kesimlerde arkadaşlar daha çok hissedilmek üzere sıcaklığın artması bekleniyor ki Cuma günü inşallah e, sonra arkadaşlar daha çok artması bekleniyor. Evet, Marmara güneyde arkadaşlar otuz yedi otuz sekiz dereceler, Marmara batısında, güneyinde, İç Ege'de, İç Anadolu'da arkadaşlar, Karadeniz'in iç kesimlerinde otuz beş otuz sekizler görülebilir. Oldukça e, yüksek bir sıcaklık bekleniyor arkadaşlar. Özellikle cumartesi, cuma ve cumartesi. Evet, cumartesi arkadaşlar rekorlar e, diyebiliriz. Rekor adeta e, Eylül ayında rekor görebiliriz arkadaşlar. E, öyle olan bayağı bir yaz havasını geri dönüyoruz inşallah arkadaşlar. Evet, bayağı otuz yedi otuz sekizler kırklar arkadaşlar e, bekleniyor. Hafta sonu e, cuma, cumartesi arkadaşlar, özellikle cumartesi daha fazla bekleniyor ki pazar günü arkadaşlar bu sefer Karadeniz'de aşırı sıcaklar etkili olabilir ki İç Anadolu'nun kuzeyinde arkadaşlar kırk dereceler bekleniyor. Çankırı çevresinde otuz yedi otuz sekizler. Ee, Karadeniz'de bile arkadaşlar otuz yedi otuz sekizler kırkları görülebilir. otuz sekiz arkadaşlar görüyorsunuz. E, Samsun Sinop çevresinde otuz yedi derece arkadaşlar. Amasya Tokat çevresinde yine otuz yedi dereceler. Maşallah efsane bir sıcak diyebiliriz arkadaşlar. E, gerçekten bu ayda görür, göreceğimiz efsane bir sıcak hava dalgası diyebiliriz arkadaşlar. E, yazdan kalma günleri inşallah değerlendirmeyi diyelim. Çünkü gerçekten e, böyle havalar kolay bulunmaz. Arkadaşlar bundan sonra evvelallah e, biraz yazı bekleyeceğiz. Haliyle tabii. Evet, ayın on dokuzu yirmisinden itibaren arkadaşlar artık görüyorsunuz yeşil renkler. E, hava tekrar e, iç kesimlerde normale dönüken kuzeyde biraz daha, daha bir serin olabilir arkadaşlar. Böyle bir gidişat e, bekleniyor. Evet, ayın e, yirmi ikisi yirmi üçü gibi arkadaşlar daha bir serin olabilir. Böyle bir ihtimal var. E, daha çok kuzey kesimler arkadaşlar daha çok serinliği hissedecek gibi görünüyor. Evet, yağış durumuna geçtiğimizde ise arkadaşlar şöyle özellikle e, önümüzdeki dört beş gün arkadaşlar yağış beklenmiyor. E, ama pazar günü arkadaşlar şöyle evet, cumartesi Cumartesi e, Karadeniz'in Doğu Karadeniz iç kesimlerinde arkadaşlar yağışlar bekleniyor. E, fakat pazar günü arkadaşlar İstanbul çevresinde e, öyle Allah Trakya ve İstanbul'da Kuzey Ege'de arkadaşlar gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Özellikle İstanbul'da oldukça e, gök gürültüsü şimşeği inşallah bol olacak gibi. Pazar öğleden sonra arkadaşlar e, kısa süreli ve kuvvetli bir yağış ihtimali var inşallah İstanbul'da Marmara genelinde. İstanbul'da daha çok bekleniyor. Evet, ayın yirmisi itibariyle arkadaşlar bakalım. Ee, evet, Doğu Karadeniz'e bir sistem gelme ihtimali var inşallah ayın yirmisi gibi. Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar e, gök gürültülü yağışlar görebilir. Evet, ayın yirmi biri, yirmi biri yirmi ikisi gibi arkadaşlar bu sefer Akdeniz'de e, yağışlar görü-, görülebilir. Doğu Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da arkadaşlar, e, Güneydoğu'nun daha çok kuzey kesiminde evet, gök gürültülü yağışlar e, görülme ihtimali var arkadaşlar. Evet, ardından yine e, yağışlar Akdeniz'de devam etme ihtimali var arkadaşlar. Biraz değişken çünkü. Ve e, Kuzey Afrika'da yeni bir sistem evvelallah arkadaşlar e, gelişmekte inşallah. Ay yirmi üçünden sonra ve bunu da inşallah takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, e, pazar gününe kadar arkadaşlar yağış beklenmiyor ve sıcak hava bekleniyor. Pazar gününden itibaren serin hava bekleniyor. Pazar günü İstanbul, Marmara e, tamamında inşallah ve Kuzey Ege'de arkadaşlar gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Ardından yeni bir yağış hava dalgası daha e, gelebilir. E, ayrıntıları aktaracağız inşallah arkadaşlar. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yeni, yeni videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.